Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Hangi akıntı çıkar maceraya, haydi durma zıpla. Biba çupa, tuti babu alesta, tüm yüzgeçler işte burada. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler.
Kaptanın defteri. Annem iyi bir yazar olabilmem için çok okumam gerektiğini söylüyor. Ben zaten kitap okumayı çok seviyorum. Ama özellikle okumayı çok istediğim bir şey var. Bir defter. Çok çok eski zamanlarda büyük bir ticaret gemisi boğazın sularına batmış. Cenevizlilerin gemisiymiş bu. Bugün geminin bir bölümü hala Hamsi Meydanı'nda. Diğer kısmı ise kayıp. Geminin içinde bir seyir defteri var. Kaptanın defteri. Onu okumayı o kadar çok istiyorum ki. Ama bu mümkün değil. Çünkü odanın kapısı kilitli ve anahtarı yok. Kapıyı açacak anahtarıysa bir türlü yapamadık.
Biba!
Hah, Tuti geldi.
<laughs> Biba! Bak sonunda kitabım geldi.
Ha? Ha. Küçük balığın maceraları mı?
<laughs> Aylardır bu kitap için bekliyordum.
Ha. Tuti, sen okuduktan sonra kitap okumam için bana verebilir misin? Ha?
Elbette Biba. Aa, Babo'yla Çupa nerede?
Oo. Bilmem. Her gün bu saatte burada olurlardı.
<laughs>
Çupa aklından bile geçirme.
Yapma babu, sadece incisine dokunacağım.
Çok kızacaktır buna Çupa. Bence yapma.
<laughs> Babu bak, gördün mü? Hiçbir şey olmuyor. <laughs> Babu hadi sen de gel. Bir pozla seninle çekilelim.
Bu çok tehlikeli Çupa.
Ha?
Hem Biba ile Tuti bizi bekliyor. Hadi gidelim.
Seninle bir fotoğraf çekilmeden şu sudan şu suya gitmem. <laughs>
Aa, Çupa!
Ha? Seni bekliyorum babu.
Kaç Çupa kaç! Ay!
Ha? Aa! Aa, İmdat! Aa! Aa!
Yardım edin!
Oh, gitmiş. Bu defa gerçekten kurtulduk.
Ah, Tuti, ben senin yerinde olsaydım burada duramaz, hemen kitabı okumaya başlardım.
Haklısın Biba.
Ha?
Her gün oyun oynuyoruz nasılsa. En iyisi eve gidip kitabımı okuyayım.
Evet.
Kaçın!
Ay!
Ay, oh.
Aa!
Küçük balığın maceraları.
Ay, oh, ay. Ha? Nereye bakıyorsunuz öyle? Kaçmamız lazım. Kızgın istiridye peşimizde.
Gitti.
Ha? Ne gitti?
Aylardır okumak için beklediğim kitap az önce hiç bilmediğim bir akıntıya kapıldı ve gitti.
Hı? Küçük balığın maceraları mı? Sonunda geldi mi?
Evet.
Ha? Nasıl olur Tuti? Senden sonra kitabı okumak için ödünç isteyecektim. Neden kaçırdın kitabı yüzgecinden?
Neden mi? Az önce bana çarptığın için olabilir mi Çupa?
Ha? Ha? Aa, ben mi sebep oldum? Aa, çok özür dilerim Tuti.
Ha, şimdi tartışmanın sırası değil. Kitabın hangi akıntıya kapıldığını biliyorum.
Ha?
Hangi akıntı nereye gidiyor?
Ha?
Boğazın derinliklerine gidiyor.
Ha?
Ha?
Hadi o zaman gidelim.
Ha? Hadi.
Hı?
Ha? Ha, batık bir gemi. Oh.
Çok eski bir gemi olmalı.
Ay.
Ha? Ha?
Ha? Balık canına! Bu gemi Ceneviz gemisi.
Aa!
Aa! Ha?
Hamsi meydanındaki geminin diğer yarısı.
Hı hı.
Ha?
Aa.
Kitabım burada değil.
Ha? Geminin içine bakalım. Burada bir yerde olmalı.
Ha?
Bakın burada bir delik var.
Ne var aşağıda acaba? Ha? Gidip bakalım. Ha?
İşte kitabım burada.
Ha? <laughs> Sonunda bulduk.
<laughs> Bu çok kolay oldu.
<laughs>
Ha?
Kitabım.
Oo. Aa. Ay. Sandığın içine kilitli kaldı.
Hı?
Kaçın! Ay!
Lütfen bunu yapmayı bırakır mısın?
Ha?
Bizi kovalayıp durma lütfen. Belli ki Çupa sana şaka yapmış. Bu da hoşuna gitmemiş. Çupa hatalı olabilir. Onun adına özür dilerim. Ama sen de biraz hoşgörülü olabilirdin, öyle değil mi? Hem şu yaptığına bir bak. Kitabım sandığın içinde kaldı. Aylardır beklediğim kitabım. Küçük balığın maceraları.
Sandık kapanır kapanmaz otomatik olarak kilitlenmiş.
Sandığın anahtarını bulmalıyız.
Hı.
Herkes geminin bir yerine baksın.
Ne?
Tamam. Bakayım. Ha. Ay.
Merhaba. Sonunda barıştık galiba. Ay ay ay. Ay tamam tamam, kızma. Hı? Hı?
Hı?
Aa, anahtarlarla dolu bir oda.
Ha?
Ha?
Demek buldunuz.
Hı?
Aa.
Ama burada bir sürü anahtar var. Hangisi sandığın anahtarı?
Sandığı bilmiyorum ama kaptan odasının anahtarlarını buldum.
Hı?
Hamsi Meydanı'nda yüzyıllardır duran kaptan odasının anahtarı mı?
Ha?
Aa.
Ha? Bilmiyorum babu. Deneyip göreceğiz.
Bence bunlardan biri de sandığın anahtarı olmalı.
Ha?
Deneyelim öyleyse.
Aha.
Hadi. Hop.
Bu değil. Bu da değil. Ha, işte bu.
Aa! <laughs> Sonunda kitabıma kavuştum.
Hadi Hamsi Meydanı'na gidip anahtarı deneyelim.
Evet.
Hadi.
Yüz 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 yüz, boğazın derinlerine yüz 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 yüz. Tarih gizli bak içinde. Yüz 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 yüz, boğazın derinlerine yüz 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 yüz. Tarih gizli bak içinde. Kaptanın defteri orada. Kilitli kalmıştı yıllarca. Neler neler yazıyor acaba? Denizlerde bitmeyen bir macera. Yüz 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 yüz, yüz yüz Yüz, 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 yüz.
<laughs>
Demek anahtarı buldunuz.
Bu geminin aynıydı. Geminin diğer yarısıydı. Bence bu anahtar kapıyı kesinlikle açacak. <laughs> Kapı açıldı. <laughs> Sonunda yaşasın.
Açıldı işte.
Kapı açıldı. Harika. Sonunda kaptanın defterini okuyabileceğim.
O kadar acele etme küçük balık. Önce defterin balık diline çevrilmesi gerekiyor.
Kaptanın defterini okumayı ne kadar çok istiyorum bilemezsiniz.
Merak etme küçük balık. Defter kitap olarak basılacak ve ilk okuyan balıklar sizler olacaksınız. Anahtarı bularak bunu hak ettiniz.
Yaşasın. Biz de okuyacağız.
Yaşasın.
Merak etme, sen de okuyacaksın.
Alesta'nın evi. Aylardır deniz kütüphanesine gidip araştırma yapıyorum. Kefalbüs'ün keşfinden sonra deniz kızları bir daha hiç görünmemiş. Daha önce çoğunlukla deniz kütüphanesinde görünen deniz kızları boğazın altındaki yeni düzenden çok hoşnut değilmiş. Bu sebeple gitmişler. Biri hariç. Alesta. <laughs> Sonunda buldum. Alesta'nın nerede yaşadığını biliyorum. Bugün onun yaşadığı eve gideceğim.
Wow! <laughs> Bu sularda benden daha hızlısı yok.
<laughs> Çupa, bak ben de fena değilim. Woo!
Babu, Çupa, çok hızlısınız, yetişemiyorum.
Hı? Çekilin yoldan!
Ay! Ay aman! Of! Hey! Az kalsın çarpıyordunuz.
Biba!
Ha? Biba mı?
Ne yapıyorsunuz böyle?
Deniz kaykayı.
Belli oluyor.
<laughs> Biba, hadi sen de gel bizimle. Kaykayla gezelim.
Hı hı.
Hı hı.
Gelemem Tuti. Çok önemli bir işim var.
Çok merak ettim Biba. Bize de söylesene. Ne işin var?
Hı? <laughs> Alesta'nın evine gidiyorum.
Ha?
Alesta'nın evi mi? Haritayı tamamladın mı?
<laughs>
Evet, harita hazır.
Ha?
Bugüne kadar deniz kızlarını gören hiç olmamış Biba. Bunların hepsi efsane.
Hmm.
İnanmayacağını biliyordum.
Hmm. <laughs> Oo! Deniz kaykayı çok eğlenceli Biba. Boş ver Alesta'nın evini. Hadi bizimle gel kayalım.
Aha.
Gelemem. Dedim ya işim var. Hem kaykayım yanımda değil.
Biz gelirken size uğradık. Annenden kaykayı aldık. Bak burada.
Hı?
Ama biliyorsunuz ben henüz kayamıyorum.
Merak etme Biba. Deniz kaykayı kullanım kılavuzunu isteyeceğini biliyorduk. O yüzden onu da yanımıza aldık.
Biba, kitapçıya bakmak yerine bize bakabilirsin.
Hı hı.
Kaykayı alıyorsun, altına koyuyorsun, gidiyorsun.
<laughs>
Ha!
<laughs> Seni babu seni. Önden başlayınca beni geçeceğini mi sanıyorsun? Geliyorum.
Kuyruğunuzu kaykayın arkasına doğru tutun. Hı? Ay, ay, <laughs> sanırım böyle. Ay, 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 aman. <laughs> Dengede duramıyorum. Oh.
Oho! Deniz kaykayı böyle öğrenilmez ki.
Ha? Nasıl öğreniliyormuş?
Hı? Ne?
O.
Kaykayı altına alıyorsun.
Ay.
Kaskını takıyorsun.
O. Ay. Ha?
İşte bu kadar.
Ay. Ay, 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 ay.
Korkma Biba, yanındayız.
Bosfori'de yaşıyorsan, küçücük bir balıksan ve sörfü seviyorsan durma kay kay kay. Her balık bunu bilir de bilmeyense öğrenir. Ah ne eğlencelidir, durma kay kay kay. Kay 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 dalgalar şenlensin. Kay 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 deniz ardından gelsin. Kay kay dalgalar şenlensin. Kay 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 deniz ardından.
Ardından gelsin. Kay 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 dalgalar şenlensin. Kay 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 deniz ardından gelsin. Kay kay dalgalar şenlensin. Kay kay deniz ardından gelsin.
Martı'yı çok kızdırmışsın Biba. <laughs> Çekilin, yavaşlayamıyorum.
Hayır olamaz.
Kaç Biba kaç. Martı peşinde.
Olamaz. Kuyruğum.
Yüzgecim.
Kafam.
Meyvelerim.
Oysa ben bugün Alesta'nın evine gidecektim. Şu başıma gelenlere bakın.
<laughs> Bir de iyi tarafından bak Biba. Artık deniz kaykayını kullanabiliyorsun. <laughs>
Ne yapacağım ben şimdi?
Ben çok özür dilerim. İsterseniz meyveleri yeniden dizmeniz için size yardım edebiliriz. Öyle değil mi arkadaşlar?
Hadi ama Çupa, bunun sorumlusu biziz.
Ben ilk kasayı dizdim bile.
Meyveleri kasaya en hızlı ben dizerim.
Göreceğiz.
Çok iyisiniz çocuklar. Çok teşekkür ederim.
İşte bu çok yorucuydu. Ay.
Arkadaşlar hemen gitmemiz gerekiyor.
Ben şurada 2 dakika uyusam çok yoruldum.
Martı geri geliyor. Hemen kaçalım.
Bu martı peşimi bırakmayacak sanırım. Kaçın!
Ne? Martı mı?
Çabuk çabuk çabuk.
Hı? Bir saniye durun. Nasıl geldik biz buraya? Hı?
Unuttun galiba. Martı'dan kaçıyoruz.
Hı hı.
Martı nefes almak için yukarı çıkıyor ama geri gelecektir.
Tam düşündüğüm gibi Alesta'nın evine giden yoldayız. Hı? Hadi bu taraftan arkadaşlar.
Biba, umarım Alesta gerçektir ve sen onun evini bulursun. Yoksa bu martı bizi yakalayacak.
<laughs> Haritaya göre burası olmalı.
Çok güzel bir ev.
Daha önce hiç böyle bir yer görmemiştim.
Aa, Alesta burada mı yaşıyor?
<laughs> Hadi gidip bakalım.
Hı hı.
Martı, ne istiyorsun benden? Bırak peşimizi.
Ay.
Ah!
<laughs> Geliyor, geliyor.
Ay, aman.
Ay.
İmdat! Kimse yok mu imdat? İmdat!
Hı? Bu gürültü de neyin nesi böyle? Kimse bir şey söylemeyecek mi? Neler oluyor burada?
Aslında şöyle ben
Biz Martı, yani biz Martı'dan kaçıyorduk. Martı bizi kovalıyordu.
Hı?
Ay.
Aa.
Martı'nın simidini alırsanız sizi kovalar. Bunu bilmeyen balık yoktur bu sularda, öyle değil mi?
Hı hı.
Tüh. Ben simidin bende olduğunu bilmiyordum. Dansçı beni öylece fırlatınca yanlışlıkla kaykayıma takılmış.
Martı sorununuz çözüldüğüne göre izninizle şimdi kitabımı okumaya devam edeceğim. Sonra görüşürüz genç balıklar.
Sonra görüşürüz dedi. Deniz kuzu dedi. Alesta dedi.
Yuhuu, haklıymışsın Biba. Alesta gerçekmiş.
<laughs> Onu buldum sonunda.
<laughs>